İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Cumhuriyet Bayramı'yla kırmızı beyaza boyanan sahneler, meydanlar ve galeriler aynı enerjiyle haftaya devam ediyor. Yaşasın Cumhuriyet dediğimiz gibi yaşasın sanat diyerek ajandamızın sayfalarını çevirelim bakalım. İlk sayfamızda opera var. Hem de tam Cumhuriyet ve sanat coşkumuza denk düşen bir opera. İstanbul Devlet Opera ve Balesi Cumhuriyet'in 101. yılında Cumhuriyet tarihinin ilk opereti Özsoy Operası'nı Atatürk Kültür Merkezi'nde seslendirdi.
Bu alkışlar İstanbul Devlet Opera ve Balesi sanatçılarının performansına.
Gözünüzü yumunuz, gönlüm sizi kavrasın. 40.000 yıl eskideyiz. Gözlerinizi açın.
İstanbul Devlet Opera ve Balesi Cumhuriyet'in 101. yılında ülkemizin ilk opera eseri Özsoy Operası'nı Atatürk Kültür Merkezi'nde seslendirdi. İstanbul Devlet Opera ve Balesi Orkestrası'nı Hasan Niyazi Turan'ın, korosunu ise Anıl Aydın'ın yönettiği eserde solistler dönüşümlü olarak yer aldı.
Bu gece dünyaya gelecek çocuğu babasının bir örneği olsun. Feridun da bir mavi gecede dünyaya gelmiş, değil mi? Öyle.
Eser 31 Ekim'de Atatürk Kültür Merkezi'nde bir kez daha sanatseverlerle buluşacak. Özsoy Operası, 1934 yılında İran Şahı Rıza Pehlevi'nin Türkiye ziyareti nedeniyle Atatürk tarafından Ahmet Adnan Saygun'a sipariş edildi. Eserin 19 Haziran 1934 tarihinde ilk defa Ankara Halk Evi'nde sahnelendiği anlar, geçtiğimiz hafta vizyona giren Bir Cumhuriyet Şarkısı filminde bugüne taşındı.
Biz 5 günde düşmanı söküp atmışız. 3 ayda alfabeyi değiştirmişiz.
Salih Bademci'nin besteci Ahmet Adnan Saygun'a, Ahmet Rıfat Şungar'ın yazar Münir Hayri Egeli'ye hayat verdiği film seyirciyi duygulandırdı.
Çok etkilendim. O yüzden inanılmaz iyiydi yani.
Uykusuz geceler, gerginlikler, prova.
Oyuncular da çok başarılıydı, konu da çok iyiydi.
Hikaye çok güzel ve aslında çocuklar için de daha iyi bir şekilde anlatmışlar.
Atatürk'ün yaptıklarını bence daha iyi anlatılamaz.
Ben bu işi beceremeyeceğim. Kalk çocuk. Vaktimiz dar, işimiz çok.
Dilimizde Adnan Saygun ezgileriyle Taksim Meydanı'ndan Galata Rıhtımı'na inelim. Zira orada da bizi Cumhuriyet şarkıları ve klasikler bekliyor. Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası'nın geleneksel Galata Port İstanbul konseri Cumhuriyet'in 101. yılında da coşkuyla gerçekleşti.
Cumhuriyetimizin 101. yılı anlamlı ve geleneksel bir konserle kutlandı. Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası, Rengim Gökmen yönetiminde Galataport İstanbul Doğuş Meydanı'nda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konseri verdi.
Bu tarihi kentte gençlerimizle Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyeti şimdi bizlerin emanet edeceği gençlerle kutlamak bu Cumhuriyet Bayramı'nı çok anlamlı gerçekten. Ben her zaman kıvanç duyuyorum onlarla birlikte olmaktan. Çok heyecan verici buluyorum prova süreçlerini, konser süreçlerini.
Kocaeli'nden geliyorum, flüt çalıyorum. Bugün burada hep beraber toplanıp bu kadar yoğun duygular paylaşıyor olmamız özellikle benim için çok önemli. Onun dışında müzik hepimizi şu an burada birleştiriyor. Daha önce tattığımız, tatmadığımız tüm duyguları tek bir soluk şeklinde hep beraber yaşayabiliyoruz, paylaşabiliyoruz.
Tabii ki Cumhuriyet'in 101. yılında Galataport'ta Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası altında konser vermek benim için gerçekten çok değerli ve çok kıymetli. Kariyerim boyunca hayatımda unutamayacağım birçok deneyimi aslında Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası sayesinde bu sahnede yapma fırsatı buldum.
Konser, İstiklal Marşı'nın seslendirilmesiyle başladı. Seyirciler ayağa kalkarak hep bir ağızdan orkestraya eşlik etti. Orkestra, Türk Marşı'ndan Gençlik Marşı'na, Carmen Operası'ndan Macar Dansı'na geniş bir repertuarla seyirci karşısına çıktı.
Bir kez daha minnet ettim. Bir kez daha hani onun torunu olduğuma çok sevindim.
Biz buraya niçin geldik?
Için geldim.
Evet, 29 Ekim Cumhuriyet'in ilanını kutlamak için geldik.
Atatürk'le kahve içeceğimi hayal edip öğretmenlere söyleyip yazmasını söylemiştim. Onun üzerine de buraya geldim.
Konserde Devlet Opera ve Balesi sanatçıları Görkem Ezgi Yıldırım ve Ezgi Karakaya solist olarak yer aldı.
Hazır Galata'da yankılanan marşlara kulak vermişken Kenan Doğulu'nun geçtiğimiz yıl Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen bestelediği marşı bir hatırlayalım. Zira gelecek yüzyıla seslenen 2. Yüzyıl Marşı'nın yaratım süreci 2. Yüzyıl Bir Marşın Öyküsü belgeseliyle hayat buldu.
İlk kez geçen yıl 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda İzmir Kültür Park'ta seslendirildi.
Ay yıldızlı şarkılar yazıp söylüyoruz göklere. Yer göğü inletiriz Türkiye.
100. yıl coşkusu sahneden milyonlara ulaştı.
Kutlu olsun yüzyıllık Cumhuriyet. Dalgalan şanlı bayrağın, gölgende özgürlük olsun.
Kenan Doğulu'nun geçtiğimiz yıl Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen bestelediği ve gelecek yüzyıla seslendiği 2. Yüzyıl Marşı'nın yaratım süreci 2. Yüzyıl Bir Marşın Öyküsü belgeseliyle hayat buldu.
Kenan Doğulu!
100. yıla şarkı yapma motivasyonu ta 10. yıl marşı hayatıma girdiğinde başlamıştı aslında. İyi miyiz? İyi miyiz? Motivasyon benim için her şeyden önce Mustafa Kemal Atatürk.
Gönenç Uyanık imzalı belgeselde marşın yazım ve hazırlık süreci anlatılıyor.
Bir sabah uyandığımda rüyamda aslında şarkıyı görüyordum. Sonra aşağı inip piyano çalmaya başladım. Hadi o zaman girişiyor muyuz? Girişelim <laughs> dedik. Kaç saatlik, kaç haftalık, kaç aylık iş var görmeniz lazım. Bu konser özelinde aşırı heyecanlandık.
Söz ve müziği Kenan Doğulu'ya ait olan marşın koro aranjmanında Murat Cem Orhan imzası bulunuyor.
6 ay önce çalışmaya başladık. Eşi benzeri görülmemiş bir sahne, bir dans gösterisi, şahane kostümler. Konserimiz 3 kere iptal oldu. Sahne yetişmez dendi, kostümler yetişmez, dansçılar yetişmez, o yetişmez, bu yetişmez. Mottomuz belli.
Cumhuriyet ve sanatın bu karşılıklı tutkusundan doğan bale dünyamızdan hüzünlü bir haber var. Türkiye'de modern dans sanatının öncü isimlerinden Gayvan Macmillan hayata gözlerini yumdu. Macmillan, 1960'ların bale dünyasının en bereketli yuvalarından Ankara Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndaki eğitiminin ardından başta Devlet Opera ve Balesi, birçok bağımsız kumpanya, İKSV ve Kültür Bakanlığı da başta olmak üzere birçok organizasyonda da dansçılık, eğitimcilik ve koreograflık yaptı.
Ayrıca Hacettepe, Mimar Sinan ve Yıldız Teknik Üniversitelerinde akademik modern dansın gelişimine katkılar sundu. Özellikle Londra ve New York'ta üzerine çalıştığı modern dans tekniğini ülkemiz dansçılarına tanıtan isimlerden biri oldu. Macmillan için 31 Ekim tarihinde saat 11'de Atatürk Kültür Merkezi'nde anma töreni düzenlenecek. Balemiz işte böyle değerli isimlerin emekleriyle dünya çapında gençler yetiştiriyor. İşte onlardan biri Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Müzik ve Bale Ortaokulu 7. sınıf öğrencisi Asya Sokol. Bulgaristan'da düzenlenen yarışmadan ülkesine birincilikle döndü.
12 yaşındaki flütçü Asya Sokol, European Music Academy tarafından Bulgaristan'ın Varna şehrinde 9. kez düzenlenen International Flute Competition'dan ödüllerle döndü.
11-13 yaş grubunda kendi kategorimde birincilik ödülünü aldım. Aynı zamanda Çerkin'in Sevdana eseri yorumumla en iyi Bulgar eser yorumcusu ödülünü aldım.
Genç sanatçıya sahnede Sevdana eserinin bestecisi Çerkin'in torunu piyanist Georgi Çerkin eşlik etti.
Bulgaristan Ulusal Televizyonu'nda yayınlanmak üzere düzenlenen konserde Sevdana eserini eserin bestecisi Çerkin'in torunu piyanist Georgi Çerkin ile beraber seslendirdim. Bu benim için ayrı bir mutluluktu. Bu başarım öğretmenim Özlem Noyan'ın okula başladığım ilk günden beri emekleri sayesinde gerçekleşti. Ülkemi ve okulumu uluslararası bir yarışmada başarıyla temsil ettiğim için gururluyum. Hayalim dünyanın en başarılı ve önemli müzisyenleri arasında olmak ve hep sahnelerde olmak.
İstanbul'da yine bir dünya yıldızı. Bu sefer ne bir rockstar ne bir Hollywood ikonu fakat bir çok satan yazar. Empati ve olasılıksız kitaplarıyla ülkemizde geniş bir okur kitlesine sahip olan Amerikalı yazar Adam Fawer yeni romanı için İstanbul'da imza gününe katıldı.
Bu imza kuyruğu Amerikalı yazar Adam Fawer için.
Çok istiyordum aslında tanışmayı. Ben 13 yaşımda okumuştum kitaplarını. Aslında ayağım sakat olmasına rağmen arkadaşımla birlikte geldik. O şimdi sırada, ben de bekliyorum.
Tesadüf eseri aslında biraz da buradayım. Çok da mutluyum çünkü çok severim kendisini. Daha önce kitaplarını da okudum.
Ben de kitap okumayı çok seven biri değilim aslında ama Olasılıksız'ı çok severek okudum. Çok akıcı bir kitap, çok güzeldi.
Empati ve Olasılıksız gibi romanlarıyla Türkiye'de çok okunan yazarlar arasında yer alan Adam Fawer, yeni romanı için İstanbul ve Ankara'da bir dizi imza günü etkinliğine katıldı. Ünlü yazar, Türk okurların kitaplarına olan ilgisini ortak konularda buluşmaya bağladı.
Turkish people really believe in fate and destiny, or at least are very interested in fate and destiny and understanding the consequences of their own actions and free will.
Türkiye'de özgür iradeye ve kadere yönelik derin bir inanç ve birikim var. Olasılıksız kitabım bu konuları fazlasıyla işleyen bir kitaptı. Bu anlamda Türkiye'deki okurlarımla güçlü bir bağ kurdum.
And certainly Improbable has all of those themes.
Yazarın Mobius isimli yeni kitabı zamanda yolculuk üzerine bir hikaye anlatıyor.
It's sort of the emotional sequel to Improbable, I would describe it as, and deals with a lot of the same questions about fate and destiny and the consequences of your actions, but it's a little bit older.
Mobius yeni bir hikaye olsa da duygusal olarak olasılıksızın devamı. Olasılıksızda tartıştığım birçok temayı Mobius'ta tartışmaya devam ediyorum. 20'li ve 30'lu yaşlarında olasılıksızı okuyanlar şimdi Mobius'ta onun büyük kardeşini okuyacağını düşünüyorum.
And so it's got more mature themes.
Yazarın bir sonraki romanıyla ilgili Türk okurlara bir de sürprizi var.
My next book does also takes place in New York City in the same universe as Mobius and Improbable.
Bir sonraki kitabımda Türkiye'de gördüğüm yoğun ilgi ve sevgiyle birlikte sevgili okurlarımın yönlendirmesi ve motivasyonuyla karakterlerimden birini Türk yapmak istiyorum.
But I did want to have a Turkish character to sort of just shout out thank all of my wonderful Turkish readers.
Şimdi Hollywood'un kapısını bir tıklatalım. Zira epeydir beraber görmediğimiz yıldızlar yepyeni projelerde yeniden bir araya geliyor. Kim bu isimler? Hangi hikayelerin konuşulacak yeni ikilileri olacaklar? Hemen bakalım.
You are Jack Sparrow. There should be a captain in there somewhere.
Bir yanda Johnny Depp ve Penelope Cruz,
How is it we can never meet without you pointing something at me?
bir yanda Uma Thurman'la Anthony Hopkins.
Just do your job and never forget what he is.
Yıldız isimler yıllar sonra yeni filmlerde yeniden bir araya geliyor. Johnny Depp ve Penelope Cruz bir aksiyon filminde buluşacak. Yönetmenliğini Marc Webb'in üstleneceği Day Drinker adlı film, Johnny Depp'in aktris Amber Heard'den olaylı şekilde boşanmasının ardından Hollywood'a dönüş için yapacağı ilk büyük yapım olacak. Depp ve Cruz'u beyaz perdede dördüncü kez buluşturacak Day Drinker, aktörün Hollywood kariyerinde bir dönüm noktası olacak.
Bir başka heyecan verici buluşma haberi de Thurman ve Hopkins cephesinden. Uma Thurman'la Anthony Hopkins, The Housekeeper adlı yapımda rol alacak. Usta oyunculara filmde Bridgerton'la yıldızı parlayan Phoebe Dynevor eşlik edecek. Filmin yönetmenliğini ise Notes on a Scandal ve Iris filmlerine imza atan Richard Eyre üstlenecek.
Heyecan verici bir başka yeniden buluşma haberiyle Gece Gündüz'e veda edelim. Tom Hanks, Robin Wright ve Robert Zemeckis, Forrest Gump gibi kült bir yapımda birlikte çalışan bu üç efsane isim 30 yıl sonra aynı projede buluştu diyoruz ve Gece Gündüz'e veda ediyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
How does it feel to be an All-American? I gotta pee. <laughs> I believe he said he had to go pee.
Would you like a chocolate?
Yıl 1994. Sinema salonlarına bir film geldi. Çok hızlı koşan, çok yetenekli, çok iyi kalpli Forrest karakteri seyircinin gönlüne taht kurdu.
Now, you wouldn't believe it if I told you, but I could run like the wind blows. Who in the hell is that? And there's Forrest Gump, Coach.
O filmde Forrest'ın sevmekten vazgeçmediği kadınsa Jenny'ydi.
And every day, some people don't think so, Jenny! But they do.
Robert Zemeckis imzalı Forrest Gump, 1995 yılındaki Oscar gecesinde en iyi film ödülüyle birlikte Tom Hanks'e en iyi erkek oyuncu, Zemeckis'e en iyi yönetmen Oscar'larını getirdi. Seyirci 30 yıl sonra Tom Hanks ve Robin Wright ikilisini bir arada gördü. 68 yaşındaki Hanks'le 58 yaşındaki Wright, dünya prömiyerini yapan Here isimli filmleri için basının karşısına çıktı. Üstelik filmin yönetmen koltuğunda 30 yıl önce olduğu gibi Robert Zemeckis oturuyor. Gençleştirme efekti kullanılan filmde adeta Forrest ve Jenny'nin 30 yıl önceki halleri bugüne taşınmış gibi görünüyor. 104 dakikalık film süresi boyunca evin içindeki sabit konumundan hiç ayrılmıyor. 72 yaşındaki usta yönetmen Zemeckis'in filmi, kuşaklar boyunca pek çok hayata dokunan bu evdeki anıları gözler önüne seriyor. Here, Kasım'da vizyona girecek.
Spend the rest of the night here.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.